2, 3,
Herkese merhaba. Biz MEF Üniversitesi Kadın Voleybol Takımı kaptanlarıyız. Benim ismim Gaye Işık, Mimarlık son sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Zeynep Yaman. Endüstri Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Profesyonel voleybolcuyum. Birinciliklerde oynuyorum. Aynı zamanda da Johnson Diversey firmasında staj yapıyorum. Bu sene üniversiteler arası birinci ligde mücadele ettik. Türkiye Üniversiteler Arası Kar Voleybol turnuvasına katıldık ve oradan 3. olarak geri döndük. Yaklaşık bir 2-3 hafta önce de yine üniversiteler arası beach voleybol turnuvasına gittik Didim'e ve oradan da ikinci olarak evimize geri döndük.
Ben de birazcık aslında hem voleybolla hem okulun nasıl yürüdüğünden bahsetmek istiyorum. Okulun ilk zamanlarından beri, yani hazırlıktan beri hem okul takımında oynuyorum, hem ikincilikte bir takımda oynuyorum, hem de derslerimi bir yandan sürdürmeye çalışıyorum. Ve şu anda mezun oldum, iyi bir not ortalamasıyla mezun oluyorum. Aslında benim burada oynarken çok teşvik eden bir şey oldu voleybol takımında olmak. Gerek arkadaşlarımla, gerek hocalarımla ve koordinatörlerimizle birlikte olmak beni derslerim açısından daha motive bir şekilde ilerlememi sağladı. O yüzden yani hiçbir zorluk çekmedim bu süreç boyunca. Hatta daha da destek oldular bana. Planlı ve programlı ilerlememi sağladı okul voleybol takımında oynuyor olmam.
Ben de biraz bizim okul takım antrenörlerimizden ve spor koordinatörlerimizden bahsetmek istiyorum. Okulumuzda iki tane antrenörümüz var. Biri Gökhan abimiz, biri de Burak abimiz. Gökhan abi daha önce Vakıfbank, sonra Eczacıbaşı, bu sene de en son Beşiktaş'ta antrenörlük yaptı. Burak abimiz de Türk Hava Yolları'nda antrenördü. Spor koordinatörlerimiz Aylin abla ve Müfit abimiz var. Canımızdan öte sevdiğimiz. Bize her açıdan olabildiğince destek oldular ve bu süreçte bir şeylerin kolay gitmesinde aslında onların çok büyük etkisi var.
Yani bu aslında sadece bu bahsettiğimiz aile durumu sadece okul takımıyla da sınırlı kalan bir şey değil. Gerek sosyal hayatımızda gerek özel hayatımızda her şekilde bize yardımcı oluyorlar. Tamamen bir aileyiz diyebiliriz burada oyuncularımızla, koordinatörlerimizle, hocalarımızla. Okul takımı bize bu seneler boyunca pek çok fırsat da sağladı.
Mesela Barcelona'ya gittik, deplasmanlı liglere katıldık.
Evet, yani bunlarda arkadaşlıklarımız da çok pekişiyor ve gelişiyor tabii ki. Sadece mimarlık ya da mühendislik olarak değil, pek çok fakülteden okul takımında arkadaşımız var. Bu iş hayatında olsun, şu andaki sosyal hayatımızda olsun bizi sürekli öne taşıyan bir şey. Belki normalde okul takımı olmasa pek de görüşemeyeceğimiz insanlarla şu anda bir arada oluyoruz. Biz voleybol takım kaptanları olarak MEF Üniversitesi'ndeki spor yaşantımızın hem akademik olarak hem de sosyal olarak bizi çok desteklediğini ve motive ettiğini görüyoruz.
Ve aynı şekilde sizin de üniversite hayatınızda sporu hayatınızda tutmanızı tavsiye ediyoruz.